Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza oyunu oynayacağız. Şöyle pizzamızı da yaptık. Hadi bakalım. Birisi demin geldi dedi. Ya zaten burada dedi, dedi bana dedi pizza ver dedi ama parası yokmuş. Bakalım ne verecek bize. Çok yakışıklı, bu senin için. Hı, sonra. Aa, çiçek verdi galiba. İşte hadi git git git. Yani bedavadan iyisin, lüplettirirsin, sonra da çiçek verirmiş o. Yarın gene geldi. Selam. Ne haber? Selam, ne haber? Oğlum biz burada senin kankan mı? Kankan mıyız? Da ne haber dersin. Sucuklu pizza istiyorum. Yarısına da sos olma olmasın. Yarısında sos olmasın. Sucuklu pizza istiyorum. Of, sucuklu mı istiyor? Yarısına sos olmasın dedi. Ben ne anlayacağım şimdi bundan? Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. O zaman ben sana böyle koyacağım. Haydi ye. Aç böyle. Hızlan. Çok ağırsın. Çok ağır. Of of. Biz de zaten yeni şeyler getirdik buraya. Masa falan. İşte durun göstereceğim size. İşte bakın. Şöyle burada da tabletimiz var. Yeni aldık bunu. Biraz daha peynir olsun. Peynir istemedik ki bizden. Selam, yarısı sucuklu yarısı da sadece peynirli olsun ama hiç sos da olmasın. Tamam, sos koymayacağım. Yarısı sucuklu yarısı peynirli tabi. Tabi efendim. Böyle. Ah, demin eksi para vardı. Şimdi ise bir lira var. Tabletimize bakalım. Kabul. E, tabii ki de kabul. El alem bize para veriyor. Hayır mı ederiz? Hadi bakalım. Of, çok ağır bu. Yedi elmas verebilirim ama bırak şimdi. Aa dur, ortadan keseyim de belki sadece yarısını yemek ister. Şöyle yapayım, buradan böyle bunu buradan alıp buraya koyup bunu buradan katlayıp yer. Al bakalım beğendi mi? Eh peki. Olur tamam. Beğendi o be. İşte bakın masalarımız böyle. Yarı peynirli yarı düz düz ekmek. Yok, yamuk ekmek. Aa, bir pizza lütfen sekiz dilim. Tamam. Yarı peynirli yarı düz ekmek. Yarı peynirli yarı düz ekmek mi? Yarı peynirli Aa, sadece yarı peynirli istedi bizden. Fatma. Yarı peynirli biz yarıdan daha çok koyduyduk demin. Heh. Bir daha ne istedi? sekiz dilim. Oo, sekiz dilim. Hızlı hızlı. Aa, paramız etmiyor. Hızlansana hadi. Tabletimizde saat kaç? sekize on beş. sekiz buçuk olmuş. Of of, sekiz dilim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de nasıl olsun? Ha, bu da sekiz. Oha, sekiz dilim, bunlar kaç kişi o kadar? Al sana sekiz. Evet. Hmm, güzel. Ulan yirmi dört santim verdi. yirmi dört kuruş. Of, reklam çıktı. on saatten beri reklam bitmedi arkadaşlar. Of. Bakın şimdi internette dilim gene reklam mı? Arkadaşlar son of ve reklam bitti. Şimdi son kez şöyle bir pizza da yapalım. Ama en güzel pizza olsun, böyle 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 sucuk sucuk şöyle. Bol sucuk olsun. Bol kebap. Kebap yok. Kebap da alabiliriz aslında. Şimdi malzemelere bakalım. Malzeme yok mu? Yiyecek. Ha, kutu. Ha, de kutu. Aa, yiyecek bir şey yok mu? Aa, yiyecek bir şey bakalım. Arkadaşlar yiyecek bir şey yok ama altın alabiliriz galiba. Hı-hı. Altın biraz kesici. Oo, bunlar hepsi altından.
Yiğit gidilsin.
Evet arkadaşlar. Pizzamız da hazır. Aa bak. Bu gene geldi bu. Oo. Aa, bu temin gene geldiydi galiba. Aa, videodan önce gene geldi bu. İsle hadi git be, git be. Sadece soslu bir pizza iste. Aa, gitti arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın.